Evet herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erdem.
Ben de Kadir.
Bugün sizlerle bu nasıl bir oyundurun yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Wrestle Jump oynuyoruz. Ve yeni bir challenge, tokat atma. Ee, her kaybettiğinde, her kaybettiğinde bakın birbirimize tokat atacağız.
Sen de bak. Bu dövüş oyunu olduğu için de kendimize tokat atak da hep buradan mı oynanıyor hepsi?
Ee, iki kişilik oynanıyor. Dövüş oyunu değil. Evet, evet, evet. Hadi başlayalım biz. Oyun sesini kıstım veya kapat.
Ne yapacağız bu, bu amacı ne?
Kafasını yere vurmaca.
Hadi bir
Hayır öyle yapma. Öyle yapma. Yavaşça vur. Evet bir sıfır. Gel bir tane tokat. Buraya bak.
yavaş yavaş.
Şöyle bak.
Ah.
Benimki mi? At bir tane tokat.
Dur bakalım.
Hadi başla. Aa! Hadi. Aa!
Ben sana vurdum.
Hayır. Bak. Aa! Ben kırmızı mıyım?
Evet.
Ha şimdi ben vurdum. Şöyle kamera bak.
Ama sen, ben sana yavaş vuruyorum. Böyle bir tersine gelmiyorum. Ya abicim adamlar, adamlar,
Hayır hayır hayır. Hayır. Aa! Aa!
adamlar.
Şuraya vur biraz.
Ben de adamlar.
Şuraya vur.
Arkadaşlar adamlar <laughs> sikimi. Oh.
Ben ben. Ha ben kırmızıydım. Tamam bir tane daha.
Hadi. Birinci bölüm azıcık zor.
Artık maçı kaybedene de beş tokat üst üste.
Hayır.
Evet.
Tamam lan. Öf. Kırmızı olduğumu keşke söylemeseydim.
Ha.
Ben sana vurdum.
Ha, ha ben kırmızı. Lan kulağıma geldi. Hadi. Nasıl gülüyorsun lan sen?
Hadi. Oha. Adamın. Arkadaşlar adamın pipisi gibi. Ama dur görmedim, kameraya bakıyordum.
Ya hadi.
İyi lan.
Dön oradan, dön oradan. Şuraya vur. Ah. Maçı kaybedene de üst üste beş tokat.
Neyse vuramadım.
Lan hayır ya.
Ama gökleri sikimi sikimi. Hadi dur.
Aa, bak kulağıma vuruyorsun. Aa, dört dört. Bunu alan üst üste tokat atıyor. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Şimdi bir dakika ya. Şimdi bir tane kendi tokadını beş tane tokat atacağım ama yavaş. Şuraya.
Bir tane kendi tokadımı, diğerini de buraya atacağım.
Bir, iki, üç. Biraz küçük olduğu için hızlı tokat atmıyoruz. Çok hızlı ama yanaklarımız kızardı.
Evet.
O bir kubo.
At. Yavaşça at. Atsana. Artık geçti, atacaktın tokatını. Atacaktın dedim. Ah yani. Sesler geliyordur inşallah.
Evet.
Hadi hadi. Hadi ya sanki yerden osuruk geliyor.
Hadi. O ne oluyor lan?
Hayır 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 hayır.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Woohoo!
Sikeyim. Hadi sıra bende. Ama yavaş.
Oğlum bak kulağıma geliyor.
Tamam.
Hadi hadi vur ona vur ona.
İşte ben öyle hareketler çekebiliyorum.
Yavaş. Oğlum kulağıma geliyor.
Tamam ya, yalan söyleme.
Ben niye öldüremiyorum seni? Hadi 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 kırmızı takım, ben kırmızıyım. Hadi. Hadi vur onu, vur onu kafasını hadi. Hayır. Hadi. Onun duvarına vur kafasını. Lan. Hadi vur vur. Bu nasıl güreş ya?
Tek ayaklı tek elli.
Ya vur şunu ya. Ya ama o kadar şey yaptım.
Arkadaşlar bu arada Paramparçayı da çok seviyoruz.
Evet. Hayatımın dizisi.
Değil mi? Hadi.
Bir tane kendi tokatını beş tane.
Bir tane atacağım.
Aa, lan şuraya vur.
Tamam.
Bir oldu ha. İki, üç, dört.
<laughs> Kayıyorum.
Bir tane daha oynayalım.
Hadi. Bu da son.
Tamam. Hadi bu kadar da ben tokat atayım artık. Ah! <laughs> Ses manyak.
İşte ben öyle yapabiliyorum. En azından ben sana yavaş atıyorum.
Evet, sen yavaş atıyorsun ama sen çok fazla atıyorsun.
Ben kendim
Ya ta nereden çevirdi çocuk ya?
bazen diğer tuşları da kullanıyorum. Belki diğer tuşlar da oluyor lan. üç iki yine de. Ya sanki bir yerden osuruyoruz. Hadi. Bu son benim. Hadi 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 hadi. Aaaa, come on.
Bir tane kendi tokatını, beş tane.
Biliyorum.
Ya bir tane beş, ortalama beş tokat bile atamadım, çocuk bana yirmi tane falan attı.
Bir tanesini buraya.
Bir, iki, üç. Yavaş, evet. Neyse arkadaşlar, bir challenge'lı e, bu nasıl bir oyundurun daha sonuna geldik. E, bir dahaki bu nasıl bir oyundurun son e, videolarında veya normal oyun videolarında görüşmek üzere kadar. Biz gideriz. Herkes kendine iyi baksın. Abone olmayı unutmayalım. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi. E, paylaşım ve yorumlarınızı da bekliyorum. Herkes kendine iyi baksın. <laughs>
İşte abone olmayı unutmayın.
Bay bay.